Milli Eğitim Bakanlığı tasarruf tedbirleri kapsamında okullardaki balo ve benzeri okul dışındaki mezuniyet kutlamalarını yasaklamasın. Dışarıda kutlama yapılmaması kararına Etkinlik Sen tepki gösterdi. Tasarruf edilecek ise bakanlar, bakan yardımcıları, emekli milletvekilleri ve milletvekilleri en az birer maaşını almayarak tasarruf tedbirlerine katkı destek versin diyen Etkinlik Sen Kütahya Şube Başkanı Ayhan Doğan, tasarruf tedbirleri alttan değil tepeden başlamalı, yapılmalı dedi. Etkinlik Sen Kütahya Şube Başkanı Ayhan Doğan, ekonomik krizin yaşanmasını sağlayan siyasi irade, ekonomik krizin faturasını tasarruf tedbirleriyle esnafa ve halka kemer sıktırarak ödetmemelidir dedi. Milli Eğitim Bakanlığı aldığı karardan vazgeçmesi çağrısında bulunan Etkinlik Sen Kütahya Şube Başkanı Ayhan Doğan yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Eski milletvekillerimiz, emekli olan milletvekillerimize madem ki öyle düşünüyor, bakan yardımcılığı veriliyor. Onların maaşlarına, birer maaşlarını almasınlar. İlla ki tasarruf yapılacaksa bizlerden ve hizmet sektörlerinden alt tabanından olmaz. Bu yanlışlardan derhal dönülmesini talep ediyoruz. Sayın Bakanımızdan, Milli Eğitim Bakanımızdan böyle bir tedbirin yanlış olduğunu, bizim hizmet ve etkinlik sektörüne yanlış olduğunu ve bunlara birçok zararlar getireceğini bilmelerini ve bu kararlardan bir an önce dönmelerini istiyoruz. Çünkü hizmet sektörü olarak, etkinlik sektörü olarak bizler yüzlerce, binlerce insanlar bu hizmet sektöründe olduğu için daha düne kadar gelirsek pandemi döneminde bizler bir yıl kapalı kaldık. Daha bunların yaralarını sarmadan ikinci bir darbeye maruz kalmış oluyoruz ve bu karardan Sayın Bakanımızın bir an önce dönmesini istiyoruz. Verilen karar e, okullarda kep törenlerinin, baloların yasaklanması. Aslında öyle bir şey olmaması lazım. İnsanların özel zevkleridir ve okullarda değil, bunu dışarılarda yapmasının yasaklanmasının hiçbir anlamı yoktur. Bir pandemi gibi bir e, hastalık söz konusu mu ya da bir zararı mı var? Bunun nedenini biz de bilmek istiyoruz. Niçin yasaklanıyor? Biz sektör olarak ne gibi bir yanlış yapıyoruz ki sizler bunu yasaklıyorsunuz?